Tepkiler veriyordu. Bu da izleyicilerin çok hoşuna gidiyordu. Onlar çok mutluydu ama kendim için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hayatımız çekilmez hale gelmişti. Babam şaka yaptığı sırada annemin yanındaysam ben de şakaya maruz kalıyordum. Ufak tefek şakalar olduğunda sorun etmiyordum ama babam çoğu zaman ölçüyü kaçırıyordu. Bizim evde sabah kahvaltılarını babam, akşam yemeklerini annem hazırlar. Babam bir sabah yumurta ve sosis yapmıştı. Annem henüz mutfağa gelmemişti. Masaya oturdum. Tabağımdaki sosisten bir parça kesip ağzıma attım ve çiğnemeye başladım. O an hissettiğim acıyı anlatmak için kelimeler yeterli gelmez. Sosis öyle acıydı ki resmen kulaklarımdan alev çıkıyordu. Panik içinde bağırmaya başladım. Ağzımın acısı geçsin diye elime ne geçerse yiyordum. Ama acı hafiflemiyordu. Yüzüm ıstakoz gibi kızarmıştı. Mutfağın içinde koşturuyordum. Babam kahkahalarla gülmeye başladı. Maya, çok özür dilerim. Yanlışlıkla annen için hazırladığım sosisi sana vermişim dedi. Ardından dolaptan süt alıp bana verdi. Neyse ki sütü içince acı azaldı. Meğer